Türkiye Covid-19 hasta tablosu 18 Mart 2021. Bugünkü test sayısı 184.452. Vaka sayısı 20.049. Hasta sayısı 902. Vefat sayısı 81. İyileşen hasta sayısı 18.615. Toplamında test sayısı 35 milyon 787.480. Toplamında vaka sayısı 2 milyon 950.603. Vefat sayısı 29.777. Ağır hasta sayısı 1503. İyileşen hasta sayısı 2 milyon 770.638. Günlük test ve hasta oranı ise 0.49, günlük test ve vaka oranı ise 10.87.